İbn Abbas'a radıyallahu anhum Efendimiz bir ayna hediye etmiş. Amcasının oğluna Abdullah İbni Abbas bir ayna hediye etmiş Efendimiz. Ona baksın, saçını sakalını tarasın, düzeltsin vesaire. İbni Abbas buyuruyor ki, ne zaman o aynaya baktımsa Resulullah'ı gördüm sallallahu aleyhi ve sellem. Aynayı bana niye verdiğini anladım. Her o aynaya baktığımda fahri kainatı gördüm. Demek ki onun gönül aynası da onu gösteriyor. Her kab içini terler buyurur Cenab-ı Peygamber. Kabın içinde ne varsa dışarıya onun kokusu çıkar. Bal varsa bal kokar. Sirke varsa sirke kokar. Kabın içinde olanın kokusu dışarı yansır. Senin gönül kabında, gönül aynandaki nakışlar ne ise onlar yansıyacak. Adam dünyanın parasını veriyor, koluna, göğsüne, ötesine, berisine dövme yaptırıyor. İğne ile, mürekkeple derinin altına işliyor. Uyuşturuyorlar. Herhal ki acıyı işitmiyor. Arslan dövmesi yaptırıyor, yılan dövmesi yaptırıyor, ne bileyim timsah dövmesi yaptırıyor. Ne bunlar yani? Bunların anlamları var. Güçlülük ifade ediyor o. Ben güçlü erkeğim diyor. Ben delikanlıyım, güçlüyüm. Rakibimi yenerim. Şehevi arzuların, nefsani arzuların hayalleri bunlar. Masalları adam yaptırıyor. Sen Müslümansın. Sana buyurulmuş ki Fahri Alem tarafından sallallahu aleyhi ve sellem, Allah senin suretine, şekline, üstüne, başına bakmaz, kalbine bakar. Cenab-ı Hak da buyurmuş ki bize gelirken öteberi bize getiremezsin. Temiz bir kalp getir buyurmuş. İlla men etallâhe bi kalbin selim. Bize tertemiz bir kalp getir. İşte onu sen Allah'ın zikriyle çok geliyor sana. Sana diyorum ki gel sana beş bin zikir vereyim. Çok geliyor. Ben yapamam diyorsun. Adam gidiyor bak dövme, dövme yaptırıyor. Güçlüyüm diye. Sen de ben müminim diye kalbine zikir nakışı işle. Zikri nakşet kalbine. Cenab-ı Hak baktığında zikrini görsün. İbni Abbas misali baktığında fahri kainatı gördüler sallallahu aleyhi ve sellem.
Sen ne görüyorsun? Senden ne görünüyor? Efendimiz buyuruyor ki, mümin görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatır. Müminden Allah görünür. Müslüman, senden benden ne görünüyor acaba? Ürküyorlar bizden, korkuyorlar bizden. Demek ki o nakş-ı kudreti işleyemedik kalbimize. Halbuki esere baktığında müessir görünür. Şimdi misal şu kürsüye bakıyoruz. Ahşaptan yapılmış bir kürsü. Ya ne kadar güzel diyoruz misal. Güzellik tahtada mı? Değil ya. Yani ne demek istiyoruz aslında? Bunu yapan usta, marangoz, ellerine sağlık, ne kadar güzel yapmış, yapmış yani. Bunu ne kadar güzel yapmış. Bu kürsü bize marangozunu gösteriyor. Ustasını gösteriyor. Tebârekallahu ahsenul hâlikin. O en güzel surette yaratmış her şeyi, o ne mübarektir. Senden ne görünüyor ona bir bak. Mümin kimdir ya Resulallah? Görüldüğünde Allah'ı hatırlatır. Allah hatıra gelir. İslam hatıra gelir. Ya Rabbi bizi onlardan eyle.